Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Zombi Tsunami oynayacağız. Gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Oyunun göstereceğim size. Eski bir oyun, göstermeme gerek yok. Hemen sizi bekletmeden videoma geçeyim o zaman. Al. Ve başladık. La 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 la. Çok kolay buralar. Dragon. Gangolo goli watcher Gango Gango Gangolo goli watcher Gango Gango. Wow, ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Ucu ucuna sıyırdım derken ölüyordum. Hepinizi yiyeceğim ben. Ölmeyin. Oo. Ne oluyor? Bir yukarı bir aşağı. Zengin oldu. UFO. Gelebildiğimiz kadar. Onu da aldık. Onu da aldık. Hadi. Dört kaldı. Ah. O ne? Oh. Ne oluyor? Ne oluyor?
Hadi. Ninja. Hepinizi yiyeceğim. Hoppa. Yes. Bak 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 bak. Hop, hop, hop. Gidiyordum. İki kişi. Yeniden toparlıyorum. Oh. 7 kişi kaldı. Yes. Dragon geldiyse ben Dragon. Allah kafa gitti. Aa.
Perfect. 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 Perfect.
Hayır. Ya. Ya öldük ya. Bu videoda bütün oyunlara gireceğim. Sırada Brawl Stars var. Şunu açalım. Ve hemen Brawl Stars'a geçip geliyorum.
Oğlum için de yine aynı şekilde bir
Ve Brawl Stars'tan merhaba arkadaşlar. O final savaşı, sushi kazan. Oo. Ne olmuş? Ne zamandır girmiyordum. Hangisini oynasam? Knockout. Knockout'ta girelim. Ne bozuldu? Ücretsiz sushi kadar iyisi yok be. What? Ne çıkıyor? 1 0 6. Bundan da bir şey çıkmadı.
Sizi bekletmeden hemen savaşa geçelim. İlk önce bir karakter seçelim. Hemen maça girip geliyorum. Ve savaşa geçtik.
Gotta stay calm. Beautiful.
Ne yapacağız şimdi? Ne zamandır girmiyorum bilmiyorum hiçbir şey. Yok, bir sordum sana. Şimdi ölmemem gerekiyor. Knockout değil. Yes. Ha, şimdi anladım.
You scared me. I will haunt you.
Ya öldüm ama ya. Hadi. Hadi. Hadi alırsın onu. Tamam sal ya, kaybettik. Tamam kaybettik. Boşuna uğraşma. Yes! Adam şansa bala kazandı be.
This could get dangerous.
Yerimiz de durmadı.
Beautiful.
Yes. Hem takım arkadaşımı kurtardım hem de kendimi. Yes. Bunu da öldürdüm. Sıra sende.
Stop looking at me. You scared me. You got spooked.
Yes. Sıralama 1. Suç kazan. Ne yapacağım ben? Sıfırladık. O zaman kupa kasalım biraz da. Tek hesaplaşma. O zaman Gus'ı hemen 15 rank yapıp geliyorum.
We made it, Spooky.
15 rankı başka bir videoda yapacağız. Haberiniz olsun. Şu hediyeleri falan açacağım. 29 kupa iyidir. 1600 kredi. Ödülü de açtık. Buna ve bitti. Bir sonraki videomuzda Gus'ı 15 rank yapacağız. Bu videomuzda biraz ilerlettik. Bir sonraki videoda 3 rank atlayacağız. Ve bay bay.